Tarım ve hayvancılığın başkenti olarak nitelendirilen Karacabey'imizde tarımsal faaliyetlerin yanında küçükbaş ve büyükbaş hayvancılık faaliyetleri de hızlı bir şekilde devam etmektedir, sürdürülmektedir. Hayvan sayısı itibariyle Bursa'mızın birinci sıradaki ilçesidir. Çok modern hayvancılık tesislerimiz vardır. Şu anda içerisinde bulunduğumuz bu tesiste de şu anda yaklaşık bin iki yüz baş hayvanımız vardır. Burada süt hayvancılığı üzerine modern bir şekilde teknolojinin son imkanlarından yararlanılarak çalışmalar devam etmekte. Üretim sürdürülmektedir. Bildiğiniz gibi küresel salgın koronavirüs ile devletimiz, milletimiz, devlet millet işbirliği çerçevesinde her alanda mücadele ediyor. Bunun yanında üretimin çarklarının da durmaması gerekiyor. Ekonominin hareketli bir şekilde devam etmesi gerekiyor. E, bu çerçevede de çok büyük bir nüfusumuz var. İşte bu nüfusu beslemek için tarım ve hayvancılık faaliyetleri de önem arz etmektedir. Bildiğiniz gibi bağışıklık sisteminin güçlü olması insanlarda bu virüsle mücadelede bir avantaj teşkil etmekte ve bu bağışıklık sisteminin güçlenmesi için de bilim adamları tarafından süt ürünlerinin tüketilmesi önerilmektedir. Süt gibi, kefir gibi, peynir gibi bunların türevleri ne kadar fazla kullanılırsa insanlarımız o kadar e, sağlıklı bir hayat e, süreceklerdir. İşte bu açıdan hem nüfusumuzun, insanlarımızın, milletimizin sağlıklı bir şekilde beslenmesi için bu faaliyetler e, devam etmeli. Hem de bu sektörden e, gelir elde eden vatandaşlarımızın bu işi sürdürülebilir bir şekilde gerçekleştirmesi için bu faaliyetlere ara verilmemesi e, gerekmektedir. Tabii bir kriz ortamındayız. Devletimiz çeşitli tedbirleri alıyor ve bu çerçevede de bütün kesimlere, sektörlere destek oluyor. Hayvancılık sektöründe de en önemli sıkıntılardan bir tanesi yem fiyatları. İnşallah bu noktada da çiftçilerimiz üretimde yem bitkilerine daha fazla ağırlık vererek devletimizin de destekleriyle inşallah bu üretim faaliyeti Ara vermeden, inkıtaya uğramadan devam edecek. Tarım, hayvancılık stratejik bir sektör. Bu krizlerle birlikte bunu daha canlı bir şekilde yaşıyoruz. İşte güçlü ve büyük Türkiye yolunda emin adımlarla ilerlemek için hayvancılığımızın, tarımımızın güçlü olması gerekiyor. Bu sektörde faaliyet gösteren bütün vatandaşlarımıza, bütün işletmelerimize başarılar diliyoruz. Bereketli, bol kazançlar temenni ediyoruz.
Milletimizin et ve süt konusunda hiçbir şekilde merakı olmasın. Etimiz de sütümüz bol. Evde kal Türkiye.